Şimdi öğretmenlere de bir söz verilmişti ve öğretmenler atama bekliyor tabii. Dün Hatay'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılarında buldular ve bir öğretmen bakın şu cümleyi kurdu. Yalvarıyorum lütfen ek kırk bin atama dedi. Cumhurbaşkanı yanıt verdi. Öğretmen açığı yok, fazlası var dedi.
Yalvarıyoruz size, ne olur yalvarıyorum lütfen. Ek kırk bin atama.
İhtiyacımız neyse bu ihtiyacı Hiç alakası yok.
Açık var.
Ama aksine fazlalık var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ek atama isteyen atanmayan öğretmenlerin talebine kapıyı kapattı. Öğretmen açığı yok, fazlası var dedi.
Çocuklarım maalesef öğretmen olduğumu da biliyor, bir depoda çalıştığımı da biliyor. Hayat bazen acımasız bu konuda.
Boya işi yapıyorum babamla birlikte.
Mart ayında yirmi bin öğretmen ataması için ön başvurular aldı Milli Eğitim Bakanlığı. O öğretmenler yeni eğitim öğretim yılında öğrencileriyle buluşacak ama geride atama bekleyen yüz binler var. Atanmayan öğretmen sayısı dört yüz kırk binin üzerinde.
Erkek öğretmenler daha çok ağır işlerde, kadın öğretmenler kasiyer oluyor, örgü örüyor, evde geçimini sağlamaya çalışıyor. Bunlar bizim artık belimizi çok büktü.
En çok o zorumuza gidiyor. Gerçekten çok emek verdik ama karşılığını bulamayınca bizler çok üzülüyoruz.
Emeklileri düşünün. Şu andaki öğretmen ihtiyacımızı ücretli öğretmenler üzerinden de düşünün. Bu çerçevede Milli Eğitim'in ihtiyacı tamamen karşılansa bile dışarıda birkaç yüz bin öğretmen kalacak.
dört yüz elli bine yakın öğretmen adayı atama beklerken Milli Eğitim Bakanı açığı sözleşmeli öğretmenlerle kapatıyoruz demişti. Her sene kırk bin yeni mezunla atanmayan öğretmen sayısı katlanırken bir grup genç beklentilerini Hatay'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletti.
Açık var. Biliyoruz. Ama aksine fazlalık var. Emekli öğretmenler var. Covid'den ölenler var.
Öğretmen adayları ek kırk bin atama talep etti ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan ihtiyaç yok dedi. Öğretmen fazlası olduğunu söyledi.
Göreve geldiğimden bu yana hiçbir dönemde alınmadığı kadar
Erdoğan yakın zamanda öğretmen ataması yapılmayacağını bu sözlerle net bir şekilde dile getirdi. Atama bekleyen öğretmenlerin umudu da bir başka döneme kaldı.